Vazgeçtim her şeyden, mutlu değilim. Bu savaş sürdükçe canım yanıyor. Kana doymak bilmeyen bu vahşi zalim, kabus gibi çöküyor, canım yanıyor. Bütün dünya sözde karşı ama icraat yok. Oysa zalim gün geçtikçe coşuyor. Karabasan gibi üstümüzdeler, kalbimizde ok. Boşuna ağlayıp durma gönül, ağlamakla olmuyor. Kur'an'da açık açık lanetledim diyor Rabbim. Gel gör ki Tevratları öldürün dermiş. Ey kana zulme doymayan zalim, meğerse dört kitap sana yetmezmiş. Okumuyor, anlamıyor, suç üstüne suç, utanmıyor, arlanmıyor ama neyleyim? Gerizekalı değil, kanımca mefluç, yani beyinleri felç, çalışmıyor azizim. O beynini vura vura çalıştırmak isterim. Ama dinim yapma diyor, yapamam. Seni insanlık tarihinden silmek isterim. Ama insanım, düşünürüm, yapamam. Be hey cahil, aklını başına al, topla kendini, vazgeç bu katliamdan, İnsanoğlu insan. Allah sever mi sanıyorsun böyle cahili? Senin yaptığını yapmaz bir vahşi hayvan. Yapmaz, yapamaz, yapamaz bir vahşi hayvan.